Evet sevgili dostlar, nem ve yağışlar konusunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Şimdi bakınız, bu sizin arabanız. Cadillac. Babanız size böyle bir araba aldı. Soğuk hava ağır, yerinden teprenemiyor. Sıcak hava ona çarpıp yükseliyor. Bak, çarpıp yükseliyor. Yükseldiği için ne olacak? Soğuyacak. Soğuduğu zaman... Evet sevgili dostlar, nem ve yağışlar konusunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Sevgili yönetmenim, hocam şu araba örneğini bir daha anlatır mısınız dedi. Ben de ola ki anlamayanlar vardır diye bir kez daha anlatayım. Şimdi bakınız, bu sizin arabanız, tamam mı? Cadillac. Babanız size böyle bir araba aldı. Üniversiteyi kazandınız, güzel bölüm kazandınız. Bu arabanın yolcu taşıma kapasitesi kaç olsun? 4. Şimdi kapasite neydi? Kapasite maksimum nemdi değil mi? Maksimum yolcu 4. Buna ne diyormuşuz biz? Maksimum yolcu sayısı 4. Ama içerisinde 4 kişi mi var? Hayır. Sadece siz varsınız. Arabayı kullanıyorsunuz. İçerisinde olana ne diyoruz? Mutlak diyoruz. Alabileceği rakama ne diyoruz? Maksimum diyoruz. Siz içindesiniz. Mutlak yolcu kaçmış? 1. Şimdi mutlak yolcu 1, maksimum 4. O zaman yüzde kaç dolu bu araba? Bu arabanın doluluk oranı %25. Değil mi? Kapasite 4, içeride bir kişi var. Yüzdeye vurduğun zaman %25'i dolu. Bu arabada yolcu açığı var mı? Var. Nem açığı var mı? Siz oraya yordayın. Şimdi burada buna biz ne diyoruz? %25 bağıl. Bağıl nemin karşılığı bağıl yolcu oranı. Demek ki %25. Sadece sen varsın mutlak yolcu olarak. Efendim hareket ediyorsun. Yolda arkadaşlarını görüyorsun. Onlara hava atmak için şöyle bir spin atıyorsun. Hadi gelin sizi gezdireyim arabamla. 3 arkadaşını aldın. Arabayla yola devam ediyorsun. Şimdi 3 kişiyi daha alırsan 2, 3, 4. Ne oldu arkadaşlar? Zaten kapasite kaçtı? 4. Maksimum 4. Mutlak kaç? Mutlak da 4. İçinde de 4 kişi var. O zaman doluluk kaç? Doluluk %100. Buna biz ne diyoruz? Bağıl. Peki bu arabada yağış olur mu? Yani sığmayan biri dışarı taşabilir mi? Hayır. Tam kapasite neyse onu al. İşte buna biz doymuş araba diyoruz. Doymuş hava kütlesi. Yağış olmaz. Ama sen kutuplara gidiyorsun. Çok gezdireceksin ya, kutuplara gittiğin zaman ne oluyor biliyor musun? Hava soğuyor. Soğuyan havanın küçülmesi gibi soğuyan araba da küçülüyor. Ne oluyor? Bisiklete dönüyor. Bisiklet 4 yolcu taşıyabilir mi? Taşıyamaz. En fazla 2 kişi. Biri sen, birini de arkana aldın. Ne oldu? Kutuplara gittiğin zaman araba küçüldü ya, taşıyabileceği yolcu sayısı azaldı ya, maksimum kaç kişi alabilirmiş? 2 kişi alabilirmiş. He, demek ki maksimum nem sıcaklık düştüğü zaman maksimum nem de maksimum yolcu kapasitesi de düşüyor.
İçeride iki kişi var. Diğer iki kişi ne olacak? Sığmadığı için yola yağış olarak düşecek. Yola yağış olarak düşerse bağıl yolcu oranı %100 artı. Neden? Çünkü %100'ü aşmıştır. Doluluk oranı aşan kısım taşmıştır diyeceksiniz. Oradan da nereye geliyorsun? Çöle geliyorsun. Çöl. Tabi ısınan hava genişler, soğuyan hava büzülür, ısınan hava genişler. Çölde çok sıcak olduğu için ısınan hava genişler. Buradaki örneğimiz ne? Araba. Isınan araba genişliyor. Neye dönüyor? Otobüse dönüyor. Şimdi otobüsün yolcu taşıma kapasitesi daha fazla değil mi? Maksimum 40 yolcu. Burada kaç yolcu alıyordu? 4 yolcu alıyordu. Ne oldu? Araban genişledi, otobüse döndü. O zaman maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılı, ısınan arabanın otobüse dönmesi gibi, yolcu kapasitesinin artması gibi ısınan havada nem kapasitesi artar. Peki içeride kaç yolcu var? 4 yolcu. Sen ve 3 arkadaşın. Buna biz ne diyorduk? Mutlak diyorduk. Doluluk oranı kaç? 4 bölü 4, şurası da 40. 4 bölü 10 ne yapıyor? %10'a düştü bağıl yolcu oranı. Yolcu açığı var mı? Var. Bu otobüs yolcuya doymuş mu? Hayır. Hangisini yolcuya doyurmak daha kolay? Kutuplar. İki tane ver, üçüncüsü yağış oluyor sığmadığı için. Ama çöldeki otobüs gibi doldur babam doldur, nemi dolduruyorsun bir türlü dolmuyor. O yüzden çöllerde yağış meydana gelmiyor. Çünkü hava sürekli sıcak ve geniş. Bir türlü içini nemle dolduramıyor. Çöldeki bir havayı götür bir kutuplara, yarısı yağış olarak düşer. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşılmıştır. Ve geçiyorum akıllı tahtaya. Burada bir egzersiz yapalım. Evet, anlattıklarımızın şöyle bir hızlı tekrarını yapmış olalım geçen ders, çünkü bu konu önemli. Meselası örneğin arkadaşlar kalemimi seçeyim. Diyor ki, dikkatle dinleyin. Birinci merkezin sıcaklığı 10 derece, ikinci merkezin sıcaklığı 20 derece. İkinci merkez daha sıcak. Sıcak olunca maksimum kapasite fazla oluyordu. Otobüs gibi düşünün. Çöle giden arabanın otobüse dönmesi gibi. İkisine de 5 gram nem veriyorsun. Diyor ki hangisinde bağıl nem daha yüksek? Bağıl nem hangisinde daha yüksek? Tabii ki bir numarada daha yüksektir. Çünkü 10 derece olduğu zaman hava kütlesinin genişliği bu olsun. Ama 20 derece olduğu zaman bu olsun. Sen ikisine de 5'er gram nem verirsen bunu daha fazla doldurursun. Bağıl nem oranı daha yüksek olmuş olur. İkinci egzersize geçtim. Birinci merkezin sıcaklığı 10, ikinci merkezin sıcaklığı da 10. Birine 8 gram nem verdim, birine 4 gram nem verdim. Yani iki hava kütlesi de sıcaklığı aynı olduğu için boyutları aynıdır. Birine 8 verirsen daha fazla doldurur, birine 4 verirsen daha az doldurur. Hangisine bağıl nem fazla? Efendim, birinci merkezde bağıl nem daha fazladır diyorum.
Geldik bir başka egzersize. Birinci ve ikinci merkezler. İkisinin de sıcaklığı 10 derece. Bu ne demektir? İki hava kütlesinin genişliği de aynı. Ama bağıl nem birinde %80, birinde %40. O zaman ne demektir? Hangisinde mutlak nem daha fazla? Demek ki burada daha fazla mutlak nem, çünkü %80'ini doyurmuş. Dördüncü duruma geldik. Burada sıcaklığı soruyor. Bakın iki hava kütlesinin de bağıl nemi %100. İkisi de neme doymuş. Fakat bu ikinci hava 10 gram nemle doymuş. Birinci hava 5 gram nemle doymuş. Daha az nemle hava %100 doluyorsa o zaman birinci merkez daha soğuktur. Soğuk olan yerler küçük olur. Küçük olan yerler daha az nemle dolabilir. İkinci merkeze 10 gram vermişsin ancak %100'e ulaşmış. Demek ki ikinci merkez daha geniş, daha fazla mutlak nem almıştır diye yorumlarız. Devam ediyorum. Şimdi bakın bir başka egzersiz. X'ten Y'ye doğru gidilirse X deniz kenarında, Y dağın zirvesinde. Yani buradan buraya gidiyorum. Mutlak nem ne olur? Mutlak nem azalır arkadaşlar. Çünkü nemin bir ağırlığı vardır. Alçaklarda nem daha fazla, yukarılarda daha az. Demiştim ya dağın tepesinde bitki bile görmezsiniz belli bir yükseltiden sonra. Şimdi X'ten Y'ye gittikçe maksimum nem arkadaşlar ne olur? Azalır. Çünkü sıcaklık düşecek. Sıcaklık düşünce hava küçülecek. Küçülünce nem taşıma kapasitesi azalacak. Bağıl nem artar. Neden? Bağıl nem ile sıcaklık ters orantılıydı. Havanın nem açığı artar mı, azalır mı? Arkadaşlar havanın nem açığı azalır. Neden? Bir yerde bağıl nem artıyorsa nem açığı azalır. Havanın nem taşıma gücü azalır. Neden? Hava soğuyor çünkü. Soğuduğu için de nem taşıma gücü azalır. Diğerini size bırakıyorum. Y'den Z'yi de siz yapın. Devam ediyorum. Bununla ilgili çıkmış sorular var. Bunlardan bir tanesine değineyim. Gün içerisinde mutlak nem miktarının değişmediği A noktasında güneşin ufuktaki konumlarından hangisinde bağıl nem daha düşüktür? Bak, güneşin 5 tane konumu verilmiş. A merkezi, hepsinde de mutlak nem aynı. Kaç gram olsun? 5 gram. Hangisinde bağıl nem daha düşük? En sıcak yere bakacağız. Çünkü bağıl nem sıcaklıkla ters orantılıydı. Bunlar içerisinde en sıcak 4 numaradır. Neden? Gün içindeki en yüksek sıcaklık öğleden sonra ölçülür. Bunu da söylemiş olalım. Hangisinde bağıl nem daha yüksektir? Arkadaşlar bakın şu turuncu olan maksimum. Yeşil olan mutlak. Yani turuncu olan havanın en fazla içine alabileceği nem miktarıdır. Yeşil olan da doluluk oranıdır. Baktığın zaman turuncuyla yeşil birbirine ne kadar yakınsa o kadar bağıl nem yüksek. Nerede daha yakın? 5 numarada daha yakın. Yani hava neredeyse doyma noktasına yaklaşmış. O yüzden bağıl nem daha yüksektir diyoruz.
Evet, yoğunlaşma ürünlerinden bahsetmiştim. Bulut demiştik. Alçak bulutlar, yüksek, bakın böyle bir bulut görseniz sirüstür. Gökyüzünde tüy gibidir. Efendim uçakla seyahat halinde de görebilirsin, yerden de görebilirsin. Arkadaşına dersin bak bu sirüs bulutu, en yüksek bulutlar. Hatta yağışın habercisidir. Stratus bulutları tüm gökyüzü bulutla kaplıdır. Kümülüs bulutları işte böyle küme küme, siz bunları pamuk yığınına benzetirsiniz. Kümülonimbüsler çok tehlikeli bulutlar, korkunç bulutlar, böyle siyaha yakın, griye yakın bulutlar. Türkiye'de pek görülmez. Ekvator, Muson Asyası böyle çok yağış alan yerlerde görülür. Adeta sürahiden boşanırcasına yağmur döker. Yıldırımlar, şimşekler çok fazladır. Dolayısıyla bu kümülonimbüs Türkiye'de pek görülmez. Yine bulutların gösterildiği bir başka görsel. Bunu genel kültür olsun diye veriyorum. Soru çıkacağı için değil. Bulutluluğun fazla olduğu yerlerde, mesela Karadeniz gibi düşünelim. Güneşlenme azdır. Sıcaklık farkları azdır. Gölge bitkileri yetişir daha çok. Çay, fındık, kahve, kakao gibi. Buralarda yağış fazla, toprağın yıkanması da fazladır. Bulutluluğun az olduğu yerlerde ise Ankara, güneşlenme fazla, sıcaklık farkları fazla. Yani gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı. Işık isteği fazla olan bitkiler daha çok yetişir. Evet, sislerden bahsettim. Sis olabilmesi için gerekli koşulları söyledim. Bakın hava kirliliğine yol açar dedim. Genelde soğuk ortamlarda olur. Öğlene doğru havanın ısınmasıyla sis ortadan kalkar dedim. Geçen dersimizde anlatmıştım. Çiğ dediğimiz olayı tarif etmiştim. Burada da gösteriyorum. İşte görmüşsünüzdür şöyle yaprakların üstünde. Bunlar da çiğdir. Sabahları olur genelde. Kırağı böyle zeminin üzerinde kara benzeyen bir ince bir örtüdür. Kırağı. Efendim kışın habercisidir. Sabah kalktığınızda hava soğumuştur. Sıcaklık sıfırın altındadır. Kırç gördüğünüz gibi her taraf buz tutmuş arkadaşlar. Efendim bunlara da kırç diyoruz. Dolu dediğimiz olayda bak adamın elindeki doluyu görüyor musun? Ne kadar iri. Bu ne demek? Demek ki şu bulutun içerisi de çok fazla dönmüş, sıcaklık çok düşmüş ve çok fazla nem toplamış demektir. Şu buluta baksana ne kadar korkunç kümülonimbüs. Bunlardaki dolu taneleri daha büyük olur. Türkiye'de genelde ilkbaharda ve yazın olur dolu ve tarım ürünlerine zarar verir. Yağmur olayının oluşumunu anlattım, karı anlattım ve esas konuma geldim. Yağış çeşitleri. Şimdi bak yoğunlaşma tamam. Yağış nedir? Yoğunlaşan şeylerin aşağı düşmesi olayıdır. Yani kar, yağmur oluşur ama bunun aşağı düşmesine yağış deriz. Yağışlar da oluşumlarına göre üçe ayrılır. Yamaç yağışı, cephe yağışı ve yükselim yağışları olmak üzere. Yükselim yağışlarının diğer adı da konveksiyonel. Bu diğer adlar önemli. Bazen soru olarak karşınıza çıkabilir. Şimdi konveksiyonel yağışlar, diğer adıyla yükselim yağışları nasıl olur? Nerede olur? Soru böyle geliyor. Bakın güneşli bir gün. Önce güneş yeryüzünü ısıtıyor. Isınan yeryüzü su buharı olarak yükseliyor. Her zaman ısınan hava yükselir, unutmayın. Bu ısınan hava yükseldiği zaman önce buluta döner, soğur, yükseldikçe soğuma gerçekleşir.
Soğuduktan sonra da yağışa dönüşür. Yani sizler şunu bileceksiniz. Yağış olması için temel şart havanın soğumasıdır. Şöyle bir örnek vereyim. Bir sünger, bulaşık süngeri suya batırın, çıkarın. Süngeri sıktığınız zaman içindeki suyu taşıyamayacak ve yağış olarak aşağı düşürecektir. İşte bulut da soğuduğu zaman küçülüyor, süngerin sıkılması gibi içindeki nemi tutamıyor, aşağı yağış olarak düşürüyor. Ya da şöyle düşünün, aklıma o sahne geliyor. Erik sever misiniz? Erik, o papaz erikler böyle yeşil, güzel, mayhoş. Avucunu daldırıyorsun, alıyorsun erikleri. Sonra hava soğudukça elin küçülüyor, küçüldükçe büzülüyor, içindeki erikleri tutamıyorsun, yağış olarak aşağı düşüyor. Yağış böyle gerçekleşir. Havanın soğuması şart. Konveksiyonel diğer adıyla yükselim. Neden yükselim? Çünkü ısınan hava yükseliyor. Yükseldiği zaman soğuyor, soğuduğu zaman küçülüyor ve büzülüp yağış olarak aşağı düşüyor. Yükselim yağışlarını nerede görürsün? Ekvator çevresinde görürsün. Türkiye'de nerede görürsün? Özellikle İç Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da görürsün. Ve konveksiyonel yağışlar arkadaşlar 42. yağışları diye bilinir. Aynı zamanda sağanak yağışlara neden olur. Sağanak ne demektir? Ani bastıran, şiddetli. 42. de genelde İç Anadolu'da, Ankara'da, işte Kırşehir'de, buralarda ikindi civarı görülen ve sellere neden olan yağışlar. Konveksiyonel yağış neredeymiş? Ekvator çevresi diye bileceksin ve karasal iklim bölgeleri diye bileceksin. Ve geçiyorum. Yamaç yağışı, diğer adıyla orografik, orojenezden aklınıza gelsin. Oro dağ demektir. Yamaç yağışı nerede olur? Dağın yamacında olur ve genelde deniz kenarında olur. Bakın denizden gelen bir hava kütlesi dağı görüyor. Dağ boyunca yükseliyor. Yükseliyor derken arkasında motor yok yani. Nasıl yükseliyor? Benzinle çalışmıyor. Arkadan rüzgar itekliyor. Rüzgar hava kütlesini itekleyince bu da dağı delip geçemeyeceğine göre dağ yamacı boyunca yükseliyor. Yükseldikçe soğuyor. Bak hepsinde soğuma var. Soğuduğu zaman büzülüyor. Büzüldüğü zaman içindeki nemi tutamayıp yağış bırakıyor. Nereye? Dağın yamacına bırakıyor. Dağın yamacına gerçekleşen bu yağışa biz yamaç yağışı ya da diğer adıyla dağın latincesi orografik yağışlar diyoruz. Bu yağışları nerede arayacaksın? Çok önemli. Güneydoğu Asya'da arayacaksın. Muson Asyası, not al. Başka, Batı Avrupa kıyılarında arayacaksın. Amerika'nın batısında arayacaksın. Genelde kıtaların batı kıyıları. Size bunu verir. Bu yağış şekli haritada işaretli yerlerin hangisinde görülür? Sakın gidip ekvator işaretleme. Kıtaların batı kıyılarına bakacaksın. Özellikle orta kuşak kıtalarının, bir de Güneydoğu Asya. Çünkü burada Hint Okyanusu'ndan gelen yağışlar buradaki Himalaya dağlarına yağış bırakıyor. Buradaki Alp dağlarına yağış bırakıyor. Burada Kayalık dağlarına yağış bırakıyor. Mutlaka bir dağ yamacı olması lazım. Türkiye'de nerede görülür? Karadeniz kıyılarında, Akdeniz'de görülür. Çünkü Akdeniz dağların denize paralel uzanması lazım.
Yani bu yağışın görülebilmesi için dağlar denize nasıl uzanacak? Paralel uzanacak. Karadeniz ve Akdeniz'de de paralel olduğu için buralarda yamaç yağışı olur. Yine Marmara bölgesinde Yıldız Dağları bölümünde görülür. Ege bölgesinde, Ege'de genelde dik uzanıyor ama Menteşe Dağları denize paralel olduğu için Menteşe yani Muğla çevresinde de yamaç yağışlarına rastlanır. O zaman bir çıkarım yapalım. Bu yamaç yağışları olması için yer şekilleri önemli mi? Önemli. Dağlar denize dik uzanan İzmir'de görülmüyor mesela bu. Değil mi? Özel konuma giriyor bu da. Ve devam ediyorum. Cephesel, diğer adıyla frontal, bir başka adıyla depresyon yağışları. Şimdi cephenin anlamı ne? Cephede iki farklı kuvvet çarpıştırır değil mi? Burada da iki farklı hava kütlesi. Biri sıcak, biri soğuk. Arkadaşlar, ekvatordan gelen sıcak hava, kutuplardan gelen soğuk hava orta kuşakta karşılaşıyor. Bu orta kuşaktaki ülkelerden biri de Türkiye. Bakın buradan gelen sıcak hava, şuradan gelen soğuk hava. Sıcak hava her zaman hafiftir. Soğuk havayla karşılaştığı zaman soğuk hava ağır, yerinden teprenemiyor. Sıcak hava ona çarpıp yükseliyor. Bak, çarpıp yükseliyor. Yükseldiği için ne olacak? Soğuyacak. Soğuduğu zaman büzülecek. Papaz erik, sünger, hatırla. Soğuduğu zaman büzülen hava içindeki nemi tutamayıp yağış olarak bırakacak. Bak, yağış bırakıyor. Cephesel yağışların görülme nedeni matematiksel konumdur. Orta kuşak ülkelerinde çok görülür. Neden? Ekvatordan gelen sıcak hava, kutuplardan gelen soğuk hava nerede karşılaşıyor? Orta kuşakta. Ve Türkiye'de arkadaşlar bu yağışlar en çok Akdeniz bölgesinde görülür. Sonra Ege'de görülür. Türkiye'de bakın 3 tane yağış oluşum şekli var. Orografik, konveksiyonel, cephesel. Hangisi Türkiye'de daha çok görülür diye sorulursa cephesel diyoruz. Antalya'da hem yamaç olabilir hem cephesel, hatta konveksiyonel olabilir. Bir yerde birden fazla yağış çeşidi görülebilir. Zaten dördüncü bir yağış şekli yok. Ama hangisi daha çok görülür diye sorarsa Türkiye'de cephesel, çünkü orta kuşaktayız. Bunu da söylemiş olalım. Bakın bir örnek soru. Yukarıdaki şekilde verilen yağış türü haritada numaralı yerlerin hangisinde görülür? Bu ne yağışı? Konveksiyonel. Pikniğe gidiyorsun yani. Öğleden önce hava güneşli, öğleden sonra aniden bastıran sağanak yağış. Bu konveksiyonel yağış nerede görülür? Ne dedik? Ekvator çevresine bakacaksın. İlk önce 2 numara diyoruz. Mesela 3 numarada orografik yağışlar görülür. 4 numarada daha çok cephe yağışları görülür. 1 numarada cephe yağışları görülür ama 2 numarada arkadaşlar konveksiyonel yağış görülür. Sorular böyle geliyor. Cephe yağışlarının görüldüğü bir alanla ilgili hangisi ne ulaşılabilir? Cephe yağışları nasıldı arkadaşlar? Cephe yağışları orta kuşakta görülüyor değil mi? Farklı hava kütlelerinin karşılaşma alanıdır. Doğru. 4 mevsim belirgin yaşanır. Çünkü 4 mevsim sadece orta kuşakta yaşanır. Bu da doğru. Dolayısıyla bunlardan hangisine ulaşabilirsin?
Adana'ya ulaşabilirsin. Yukarıdaki haritada numaralarla verilen alanlarda yaygın olan yağış çeşitleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bak, bir numarada arkadaşlar orografik yağış görülür. Çünkü burada Ant dağları var. Güney Amerika, Ant önemli. <clears throat> 3 numara tam ekvator üzerinde. O yüzden bu yerleri bilmek lazım. Hemen böyle bir dünya haritası gördüğünüzde ekvatoru çizin. Ekvator tam şu Endonezya, Malezya'nın üstünden geçecek. Afrika'nın ortasından geçecek. Böyle düşünün, tamam mı? Ekvator çizgisini çizin. O zaman 1 numarada yamaç yağışı yani orografik. 2 numarada konveksiyonel çünkü ekvator. Bakalım nerede bu? Evet, B seçeneğinde. 2 numara ise orta kuşağa tekabül ettiği için orada da cephesel yani frontal yağışlar görülür diyoruz. Yani konuyu dinledikten sonra soruları yapmak hiç zor değil gördüğünüz gibi. Ve yine geldik çok önemli bir mevzuya. Dünyada en çok yağış alan, en az yağış alan yerler. Hocam ben yağışı çok seviyorum. Ben böyle ne derler ona, pluvialist mi diyorlar yağmuru sevenlere. Beni yağmurlu yerlere gönderin, ya beni bol yağışlı yerlere gönderin diyenler için söylüyorum. Nerelere gidecekler? Ekvatoral bölgeye gidecek. Orta kuşak karalarının batı kıyılarına gidecek ve Muson Asyası'na gidecek. Muson Asyası, kırmızıyla çizeyim bunu. Bak Muson Asyası burası. Asya'nın muson rüzgarları görülen kısım. Ne var burada? Hindistan, Çin. Sever misin Hindistan, Çin? Efendim Japonya, Endonezya. Buralar bol yağış alır. Batı Avrupa kıyıları buralar. Muhtemelen burayı tercih edersiniz. Batı Avrupa kıyıları, Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa buralar arkadaşlar Batı Avrupa kıyıları bol yağış alır. Orografik yağışlar alır. Amerika'nın batısı yine bol yağış alan yerler arasında. Ekvatora gitmek isteyen, hem sıcak hem yağışlı isteyenler de yine buraları tercih edebilir. Kırmızıyla gösterdiğim alanlar dünyada bol yağış alan yerler. Peki dünyada az yağış alan yerler nereler? Bunu da öyle bir renkle çizeyim ki oradakilerle karışmasın. Siyahla çizeyim. Dünyada en az yağış alan yerler başta çöller. O yüzden çöllerin yerini bilmeniz lazım. Çöller nerede? Bak. Büyük Sahra Çölü'nü bileceksin, Arabistan'ı bileceksin, Orta Asya'nın iç kesimlerini bakın. Buralarda Sibirya'da az yağış alır. Ve dünyanın en az yağış alan yerlerden biri de kutuplardır. Sakın karıştırma. Kutuplar mı hocam? Evet kutuplar. Hocam bir sürü buz var orada. Nasıl az yağış? O buzlar milyonlarca yıl öncesinden kalmadır. Oraya her sene o kadar kar yağışı olmuyor. Orada erime olmadığı için yıllar önce yağanlar üst üste birike birike o kadar kalın buz tabakaları olmuş. Yoksa her sene o kadar kar yağdığı için değil. O yüzden biz kutuplara soğuk çöl diyoruz. Nasıl ki Büyük Sahra'ya sıcak çöl diyorsak kum çölü, kutuplar da buz çölüdür. Unutmayın sakın, tamam mı?
Bir kere çöl alanlarını bileceksin. Bak Afrika'nın güneybatısı, Avustralya'nın batısı. Hep sorulur ha Avustralya'nın batısı. Dikkat. Afrika'nın güneybatısı Kalahari Çölü, şurada Büyük Sahra Çölü, şurada Arabistan Çölü. Orta Asya zaten Karakum, Taklamakan, Gobi çölleri, bunları bileceksiniz. Efendim şurada Atakama Çölü var Şili'de. Ve dünyada az yağış alan yerlere Grönland'ı da gösterebiliriz. Antarktika kıtasını gösterebiliriz. O zaman sizler çok ve az yağış alan yerleri bence bir dünya dilsiz haritası üzerinde birini kırmızı birini maviyle gösterin derim. Hadi biraz daha egzersiz. Bu dersimiz çok verimli oldu bence. Egzersizlere fazla yer verdik. <clears throat> Hangilerinde yağış rejimi düzenlidir? Böyle sorular da gelir arkadaşlar. Bakın dünyada yağış rejimi düzenli olan yerler sorulur. Dünyada yağış rejimi düzenli olan zaten iki tane iklim var. Biri ekvatoral iklim, biri de ılıman okyanusal iklim. Ekvatoral iklimin görüldüğü 1 numarada yağış rejimi düzenli. Kalemimi değiştireyim. Aynı zamanda 3 numarada da yağış rejimi düzenli. Yani 1 ve 3. Okyanusal iklim nerede görülüyor başka? Amerika'nın doğu kıyıları, batı kıyıları. Avustralya'nın doğu kıyıları, Türkiye'nin Karadeniz kıyıları. Buralarda yağış rejimi düzenli. Şurada da yağış rejimi düzenli. Numarası yok ama. Yani her mevsim yağış alıyor. Bak bu çok önemli. Yağış rejimi düzenli olan yerleri işaretledim. Geriye kalanlar düzensiz. Yani yağışlar bir mevsimde çok, bir mevsimde az. Ama bunlar da her mevsim. Hangisinde yağış miktarı en azdır? Yağış miktarı en az olan yer 5 numaradır. Büyük Sahra Çölü. Ama şıklarda verilseydi Orta Asya'ya da az derdim. Grönland'da da az derdim. Hangisinde en yağışlı dönem yaz aylarıdır? Yağışın mevsimsel düştüğü tarih de önemli. Bunu iklim tiplerinde göreceğiz. İklim tiplerini tek tek anlattığım zaman orada göreceksiniz. Mesela 2 numara yaz yağışlarını çok alır. Muson Asyası. Yaz yağışı deyince direkt oraya nokta atışı. Yani yağışı bir yağıyor, pir yağıyor. Kışlar yağışsız geçiyor. Çok ciddi bir kış da yaşanmıyor orada ama yazın dünyanın en çok yağış alan 12.000 milimetre yağış alan yeri de burada, Çerapunçi. Evet, hangisinde orografik yağışlar daha fazladır? Orografik yamaç. 3'e bakıyorsun, ne dedik? Alp dağları var orada. Evet, 2 numaraya da bakıyoruz çünkü orada da Himalaya dağları var. Burası da orografik yağış alır. Hangisinde konveksiyonel yağışlar daha fazla görülür? Konveksiyonel dendiği zaman direkt ekvatora bakıyorsun. 1 numara diyoruz. Evet, başka örnek sorular var. Yukarıdaki haritada numaralarla işaretlenen alanlardan hangisinde yıllık yağış miktarının yüksek olduğu söylenemez? Şimdi bir kere ekvator çevresi yüksek yağış alır. Batı Avrupa yüksek yağış alır. Güneydoğu Asya yüksek yağış alır. 4 numara Endonezya yüksek yağış alır. Ama 5 numaranın olduğu Avustralya'nın batısında çöl vardır. O açıdan çöllerin yerini bileceksin. Dönenceler de geçiyor oradan. En az yağış alan yer burasıdır bu soruya göre.
5 numara. Bir bölgenin karasal olduğunu iddia eden bir araştırmacı aşağıdakilerden hangisini kesin olarak kanıt olarak öne sürebilir? Yıllık yağış miktarı, yıllık sıcaklık farkı, yağış rejimi, denize olan mesafe, bulunduğu enlem. Bunlardan arkadaşlar en önemlisi yıllık sıcaklık farkıdır. Yani yıllık sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa nem o kadar az, nem ne kadar azsa o kadar karasal demektir. Bu kadar net. Evet, bulutluluğun arttığı bir yer için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bağıl nem artmaktadır. Bulutluluk, bağıl nem, yağış ihtimali. Basınç yüksektir. Bunu direkt basıncı yorumlayamayız arkadaşlar. Hava doyma noktasına yaklaşır. Doğru. Bulutluluk arttıkça hava yağış ihtimali artıyor. Neme doyuyor hava. Yağış ihtimali artar. Yükselici hava hareketleri. Evet, bu da ihtimal dahilinde. Çünkü ısınan hava yükselir ve yukarıda bulutlar oluşturur. O zaman basınç hakkında yorum yapamayız diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın en yağışlı yerlerinden biri değildir? Kongo Havzası. Kongo yazılmış yanlış. Kongo derken Afrika'nın ortası, Orta Afrika. Güneydoğu Asya. Bakın bazen de dünya haritası vermez, böyle direkt yazı olarak karşınıza çıkar. Güneydoğu Asya, Muson Asyası çok yağış alır. Kuzey Afrika, Kuzey Afrika dediğin çöl. Büyük Sahra Çölü. O zaman cevabımız Ceyhan. Burası çok yağış almaz. Batı Avrupa zaten çok yağış alırı söyledik. Amazon Havzası da Brezilya'nın olduğu yer. Burası da çok yağış alır diyoruz. Demek ki bunların soru değeri var ve dersimizi burada bitiriyoruz. İklim tiplerinde görüşmek üzere diyorum.